Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri. Sektörler arası Türkiye yolculuğumuza Ege'nin incisi İzmir'den devam ediyoruz efendim. Bay EKO Turizm adlı firmaya konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Erkan Keçeci bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Erkan Keçeci'yi biraz tanıyalım lütfen. Dediniz ya babadan oğula geçti.
Buyurun.
Evet.
Hazır olduğunuzda başlayabilirsiniz.
Ee, doksan beş yılından beri babamın yanındayım. Daha önce firmanın kurucusu babam Keçeciler Turizm olarak firmayı kurdu. Ee, bu otobüs işletmesi olarak devam ediyordu. Ben de Bay EKO TUR olarak seyahat acentesi olarak faaliyetlerimi sürdürüyorum.
Evet.
Hem e, otobüs işletmesi hem seyahat acentesi olarak.
Yani Keçeciler Turizm adı altında da faaliyetiniz devam ediyor.
Tabii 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 otobüs işletmesi olarak babadan kalan miras devam ediyor.
Ne güzel. Peki e, Bay EKO Turizm neler yapıyor? Faaliyetleriniz neler?
Ee, Bay EKO TUR şu an için günlük turlar, konaklamalı turlar, uçak biletleri, otel rezervasyonları, e, turizm amaçlı her şeyi yapıyoruz elimizden geldiği kadar.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz bizi konuk ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
İnşallah nesiller boyu devam eder acenteniz.
İnşallah. İnşallah, teşekkürler.
Evet sevgili izleyiciler, bugün İzmir Bornova'daydık. Bay EKO Tur'a konuk olduk sizler için. Aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.